Deniz Rehberim T V'den herkese merhabalar. Bu yağmurlu, soğuk kış günlerinde yine bizi uyku tutmadı diyebiliriz. Yine böyle kımıl kımıl olduk. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşündük. Ee, bildiğiniz üzere benim dokuz dokuz Jhonson iki zamanlı bin dokuz yüz doksan dokuz model bir motorum var. Karbüratörüyle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyordum. Benzin kaçırdığını biliyordum, gözlemlemiştim. E, havalar soğuk, denize çıkamıyoruz, tekneye çok gidemiyoruz. Ne yapalım, ne yapalım? Aklıma geldi, ya dedim ben bunun karbüratörünü bir elden geçireyim, bir bakayım nedir, neyin nesidir. Daha sonra, e, internette araştırmaya başladım. Bu karbüratör nasıl yenilenir, ne yapılır, ne edilir? E, ve AliExpress'te karbüratörün değişim kitleri olduğunu gördüm. Gerçi bu Jhonson Evinrude motorların kendi sitesinde de gösterdiği, e, değişim kitleri var. Ben bunları AliExpress'te buldum, bu değişim kitini. E, hemen bir tane sipariş ettim gördüğünüz gibi. Nedir neyin nesidir diye. E, bu şekilde yani doksan dokuz model bir motor, bir hayli eski, yani yirmi yıllık bir motor. Bu motorun da karbüratörünün contalarının eskimesi çok normal, yani beklediğimiz bir şey. Ee, bunu değiştirerek gerçekten motorun performansına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, benzin kaçakları var. Ee, istemediğimiz yerlerden hava alıyor motor. Bu performansına tabii ki de etki ediyordur. Ee, bu karbüratör kitini değiştirerek, contasıyla, işte şamandırasıyla, her şeyiyle karbüratör kitini değiştirerek bir performans artışı sağlayacağımı umuyorum. Ee, ilk önce ben size bu paketi nereden, ha, hangi siteden nasıl aldığımı göstereyim. Hem fiyatını da görmüş olursunuz. Bakalım birlikte. AliExpress'teki benim hesabımın sayfası. Ee, bu şu buradan görebilirsiniz, sekiz yüz otuz dört dolara aldım ama ben bunu yaklaşık, e, on bir on bir kampanyasından otuz dört liraya mal oldu bana bu sipariş. Ee, karbüratör kiti şöyle göstereyim. Yani buradan resimlerine bakmanız gerekiyor. Yani bu çok farklı numaraları kapsadığı için, e, şöyle göstereyim. Yani bakın şu da olabilir, şu da olabilir, şu da olabilir. Bu üçü de olabiliyor. dokuz dokuz, on beş vesaire, bunların karbüratörleri hep aynı. doksan dokuz yılıyla, işte doksan altı yılıyla, iki bin yılıyla kullanılan motorlardaki karbüratörler hepsi aynı olduğu için çok ufak farklılıkları var. Bakın mesela burası düz, e, şurası şöyle çatala ayrılmış. Burası bu şekilde. Yani bu farklılıkları var ama satıcı size bunun tüm parçalarını sunuyor. Bakın şurada da gördüğünüz gibi, şu aşağıya insan, burada resim var mı? Ha, evet.
Şöyle şurada gördüğünüz gibi farklı farklı contaları, işte şunu daha değişik contasını vesaire çeşitli bu, e, karbüratörün motora bağlandığı bölüm, bunların boyutlarına göre farklı contaları var. Bunların hepsini size sunuyor. Siz de motorunuzun numarasına göre, e, buradan sipariş verebilirsiniz. Ya ben bunu nasıl buldum size onu da göstereyim. Bakın şöyle ya birkaç site var. E, şöyle yazayım. Jhonson doksan dokuz Carb, o doksan E P değil. Şöyle geri çıkalım. Yanlış oldu. Jhonson bin dokuz yüz doksan dokuz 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 karbüratör rebuild kit çıktı. Evet. Bakın şurada, yani şu bu siteden bakabilirsiniz. Marine Engine. Boat nokta net var bildiğim kadarıyla. Ee, ben size şöyle şuradan göstereyim. İnşallah olur. Tamam, robot değilim. Ee, heh, evet. Bakın karbüratör şuradan seçebilirsiniz. İşte bin dokuz yüz doksan dokuz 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 Jhonson. Ya şu modeli ben tam bilmiyorum ama işte şu uzun şaftı vesaire ona göre ayarlamasını yapıyorsunuz. Ama bu şaft hani başka parçalarda gerekli olur. Karbüratörün çoğu aynı olduğu için bakın burada mesela şu çatallı görüntü şu şey, buradan geliyorsunuz. Şöyle bu tüm parçaların kodlarını buradan bulabilirsiniz. kırk numaralı parça rebuild gitmiş. Bakın, eee, dört yüz otuz dokuz sıfır yetmiş üç. dört yüz otuz dokuz sıfır yetmiş üç. Yani bu numaraları denkleştirmeniz önemli. Bakın şöyle şey denmiş. dört yüz otuz altı üç yüz elli dokuz, eee, artık yeni, hani çok eski bir motor olduğu için bu senelerde bu kodla üretilecek diye denmiş. Hani bunu kodu da farklı olunca çok böyle panik yapmanıza da gerek yok. Ama bakın yirmi altı dolar, of, yani gerçi bu biraz daha tabii kalitelidir de biz AliExpress'ten biraz daha az kalitelisini aldık. Ama bak gör-, gördüğünüz gibi çatallı, düz, yani bu kitte olan her şeyi bize sunuyor burası da. Biraz şimdi birazdan paket açılışı yapacağız. Nasıl olduğunu ben de sizlerle beraber ilk defa göreceğim. İsterseniz yavaştan paket açılışımıza geçelim. Ben de sizin gibi çok meraklıyım. Şu an ilk defa, e, paketi açacağım. Yani şurada şu eşimin bilgileri var. Onları saklayayım. E, şöyle China Post'la gelmiş. Yaklaşık bana otuz beş kırk günde geldi ama e, impeller de istemiştim. O yirmi beş günde falan geldi. Yani değişebiliyor. Artık yeni yılla beraber gördüğünüz şekilde bu paketlerimize e, vergiler gelmeye başladı. Gümrük sunum ücreti sekiz lira, gümrük vergisi beş elli altı, toplam on dört altmış altı. E, otuz dört lirada verdiğimi düşünürsek otuz sekiz, kırk sekiz liraya bana bu karbüratör, e, rebuild kiti mal oldu. E, ben de heyecanlıyım. İsterseniz beraber açalım. Şuradan şöyle bir ufak bir kesi yapayım. Şöyle dikkatli açalım ki gerçekten bayağı güzel bir pakette geldi. Şöyle yırtayı yırtalım. Hmm. Açamıyorum. Maşallah Çinli abiler çok güzel. Şöyle şu paketleri ileriye iteyim. Makasımı da alayım. Evet. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Kollarımızı sıvayalım. Conta kalitesi gerçekten fena değil. Çıkan gibi. Böyle kağıt dandik bir şey değil. Bildiğiniz normal kauçuk conta gibi. Bakın bu, yani ben şimdi videonun ilerleyen dakikalarında da göreceğiz. Bunlar, e, karbüratörün ara parçaları, ara contaları. İnşallah bir sıkıntı olmadan bunlar yerlerine tam olarak oturur. Benim karbüratörüm, e, yanlış hatırlamıyorsam şu, şu çatallı olandı ya. Benimki buydu. Bunu deniz rehberimde görebilirsiniz. Karbüratörü yaklaşık bir iki sene önce falan tekrar elden geçirmiştim. Bunu kendim kesmiştim. E, Clean Grid contadan. Şimdi artık yenisiyle değiştirmek daha iyi olacak. Şöyle, yani kalite hiç fena değil. Kaliteden gerçekten memnun kaldım, conta kalitesi. Şöyle size de göstereyim. Böyle dandik kağıt bir şeye benzemiyor. Bildiğiniz kauçuk conta yani. Bunlar, ha bunlar işte clean, bunu da kesmiştim hatırlarsınız. Bunlar, e, Clean Grid'e benziyor bunlar. İşte biri biri yani iki, adamlar ikisini de göndermiş. Bakın şöyle göstereyim. Bu birisinden biraz daha büyük dediği. Hangisi hangi modele uyarsa diye göndermiş. Bu şamandıramız. Bu fena değil. Çok güzel.
Şamandıra. Bakın şurada poşetinden çıkartmak istemiyorum ama size yakınlaştırayım. Şöyle netleştireyim. Bakın bu iğne valfi. Bunlar zamanla tıkanabiliyor. Bunları temizlemek, basınçlı havayla temizlemek iyi oluyor. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi karbüratörü açınca göreceğiz. Bundan iki tane gelmiş. Bundan bir tane gelmiş. Şöyle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Karbüratörü açınca onu da göreceğiz. Bunu da bilmiyorum. Bunlar hiçbirini bilmiyorum. Bakalım karbüratörü açınca göreceğiz. Ben memnun kaldım. Gerçekten bu gelen parçalar çok dandik değil. Hatta yani baya baya iş görebilecek seviyede. Şimdi isterseniz e, motorumuzdan karbüratörü sökelim. Onu da nasıl söktüğümüzü görelim. İki tane yanda civatası var. Onu söküyoruz. Zaten detaylı şekilde göstereceğim. Söktükten sonra tekrar bu masaya gelelim. Veya tabii <laughs> başka bir yere de olabilir. Bilmiyorum şimdi. Önceden konuşmayayım. Ee, gelelim ve karbüratörümüzü rebuild işlemine başlayalım. Şimdi garaja geldik. Motorumuz gördüğünüz gibi kış uykusunda. Ben bunun e, buradan çıkartıp bir karbüratörünü sökeyim. Sizlere de göstereyim nasıl söküldüğünü. Karbüratör şurada. Şöyle bunu e, çekme starterı, şurası hava filtresi, şurası da karbüratör. Şimdi hep beraber bunu sökelim. Şurada gördüğünüz gibi bir civatası var ve terste şöyle göstereyim. Ee, içten görünüyor mu? Şuradan görünmüyor. Bir tane de tam simetriğinde bir e, civatası var bu şekilde. O ikisini çıkarttığımız zaman karbüratörü sökebiliyoruz. Ama tabii öncelikle şunu almamız gerekiyor. Hava filtresini ve belki de bunu, starter'ı. Starter'ı şöyle alalım.
Şurada hava filtresi var. Şunun iki adet vidası var şöyle. Onları da sökmemiz gerekiyor. Hava filtresi de gördüğünüz gibi söküldü. Şöyle iki adet vidası var. Şimdi karbüratörümüzle baş başayız. Karbüratörümüzü de iki vidasıyla beraber şimdi sökeceğiz. Karbüratörü yerinden çıkarttık. Şöyle burası motor bloğuna giriş yeri. Şöyle bu daha önce Clean Grid'den kesmiş olduğumuz contaydı. Şimdi bunların hepsini yeniden tekrar değiştireceğiz. Karbüratörümüz bu şekilde. Şöyle kodu üç yüz kırk altı yüz otuz dört. Ee, şu paket açılışında görmüştük. Şu conta, işte şu altındaki şu conta vesaire hepsi değişecek. Son olarak bu yakıt pompasına giden hortumu da söküp, e, ev atölyemize geçip karbüratörümüzün bakımını yapalım. Şöyle bayağı izle oluşmuş eski contasından. Ee, hem karbüratörle ilgili daha detaylı da konuşuruz. Ne neyin nesidir. Bakın gördüğünüz gibi şuralarda hep yakıt sızıntıları var. Şuradan, şu contadan yani çok iyi durumda değildi. Keza bu contada kaçırıyordu. Hadi yavaştan atölyemize geçelim. Yavaş yavaş bakımını yapmaya başlayalım.